Herkese merhaba. Ee, elli yedinci Alay şehitliğindeyiz. Bildiğiniz gibi bu alayın tamamı şehit oldu. Ee, yani arkadaşlar tarih ya. Yani şimdi önümde müthiş bir manzara var. Eğer normal şartlarda burada olsaydım manzaranın keyfini çıkartabilirdim. Yeşilin, mavinin tonlarının huzuruna varabilirdim. Şurada ne tatil yapılır ya diyebilirdim. Ama onun yerine şu anda düşündüğüm tek şey burada ölen insanlar. Yani bizim veya karşı taraf fark etmiyor. Sonuçta bir mermi bir can alıyor. Tarihi alanlarda nedense hep o anı yaşamaya çalışıyorum kendimce. Şu anda hayal ettim. Bakın müthiş bir manzara değil mi? Gerçekten müthiş bir manzara. Ama benim şu anda bu manzarada gördüğüm şey, karşıda ülkemi işgal etmek için gelen donanmanın resmini görüyorum. Orada çıkarma yapmaya hazırlanan donanmanın, gemilerin, işte amfibik araçların, hazırlanan askerlerin çıkartma yapacağı anı beklediğimi görüyorum. Veya bu çıkartmanın yapılıp askerlerin bu tarafa doğru geldiği zamanları görüyorum. Hemen altımda zaten Anzak Koyu var. Yani baktığınız zaman evet, yeşilin mavinin tonlarını görebilirsiniz. Ama diğer tarafta da dediğim gibi savaşın o karanlık yüzünü de görebilirsiniz. Tarihi alanlara nasıl bakacağınız size kalmış. Ama benim tarafımdan bakıldığı zaman her zaman bir manzara değil de onların yüzlerin, binlerin öldüğü, bir o kadar insanın da yaralandığı, gereksiz yere dünyanın en büyük harplerinden birinin çıktığı bir yer görüyorum. Şimdi dünyaya baktığınız zaman çok büyük savaşlar var değil mi? Amerika Japonya atom bombası atıyor. Japonya Amerika'nın Hawaii'deki Pearl Harbor'ını yok ediyor oradaki donanmasını. Veya baktığınız zaman Omaha çıkartması var. Birçok savaş var dünyada. Ama bir de Çanakkale Savaşı var. Yani bir Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışı, yerine yepyeni bir devletin kuruluşu ve bir savaş. Bu savaş öyle bir savaş ki bu toprakları işgal etmek için gelenlerin çok basit gördüğü, sabah girsek öğlen İstanbul'da oluruz dedikleri ama günlerce uğraşıp da geçemedikleri bir boğaz var. Gelen donanma geçemedi. Ve bugün biz orada bu topraklar için kan döken askerler sayesinde, bu topraklar için kan döken insanlar sayesinde şu anda ben özgürce bu topraklarda yürüyebiliyorum. Türk olmakla gurur duyabiliyorum. Bu bir ruh hali. Bunu yaşamamız lazım. Evet, bütün günümüz sosyal medyada, TikTok'ta, şurada burada akıyor. Eyvallah. Şu anda istenilen şey de bu. Ama Türk tarihi baktığınız zaman çağ açan, çağ kapatan bir tarih.
Geçmişe geldiğiniz zaman ta Orta Asya'dan kalkıp gelen ve buraya kadar gelmiş ve bundan sonra da gelecek olan bir nesilden bahsediyoruz. Geçmişimizi bilmemiz lazım. Evet, belki buralar size göre çok uzak. Çünkü Gelibolu gerçekten Türkiye'nin neredeyse bir ucu sayılabilecek bir yerde. Tutup da Ankara'daki bir kişinin buraya gelmesi ya da işte Trabzon'daki bir kişinin buraya gelmesi şu anda hem ekonomik hem de diğer anlamlarda çok zor olabilir. Ama ben şu an buradayım. O yüzden çekip bunları size aktarmak istiyorum. Kanalıma destek olup abone olun ki ben de gidebildiğim her yeri sizlere göstereyim. Çünkü hepimiz her yeri gezemiyoruz maalesef. İzin alamıyoruz, çalışma şartlarımız, ekonomik şartlarımız, ailevi sebeplerden dolayı günümüzün çoğu çalışmak ve evde geçiyor. Ben fırsat buldukça gezmeye devam edeceğim. Bana destek olmak için abone olun. Neredeyse yakında e, bin abone olacağız.
Mehmetçiğe saygı anıtı. Bu anıtın müthiş bir hikayesi var arkadaşlar. Avusturya General Vasily Lord Casey bu anıt için altında yazan hitabede yazıyor bu. Biz Gelibolu Yarımadası'ndan Türklerle savaşarak ve binlerce insanımızı kaybederek kahraman Türk milletine ve onun eşsiz vatan sevgisine duyduğumuz büyük takdir ve hayranlık ile ayrıldık. Bütün Avustralyalılar Mehmetçik'i kendi evlatları gibi sever. Onun mertliği, vatan ve insan sevgisi, siperdeki dayanılmaz heybeti ve cesareti bütün Anzakları hayran bırakan yurt sevgisi insanlığın örnek alacağı büyük hasletlerdir. Mehmetçiğe minnet ve saygılarımla der. Peki neden? Savaş zamanı yaralanan bir Anzak askerini kucağına alıp siperine teslim eden bir Osmanlı askeri için yaptırılmış bir heykel ve onun için yazılmış bir metin. Bakın biz düşmanlarımızın saygısını, sevgisini ve hayranlığını kazanmış bir milletiz. Şimdi savaşın kırılma anlarından birinden bahsetmek istiyorum. Çanakkale, Kara Muhabere'nin başladığı gün olan yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahı. on dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal kendisine bu yönde bir emir gelmemiş olmasına rağmen düşman çıkartmasını haber alır almaz yanına elli yedinci alayı ve bir dağ bataryasını alarak kişisel inisiyatifiyle stratejik açıdan önemli bir alan olan Conk Bayırı'na doğru hareket etti. elli yedinci alayın Conk Bayırı'na hareket eden üç taburu ve bir dağ bataryası oluşan üç bin altı yüz subay ve asker Conk Bayırı'na varıldığı anda bizzat Yarbay Mustafa Kemal'in emriyle kendisinden yaklaşık iki üç kat daha fazla büyük olan Anzak birlerine karşı taarruza geçerek sabah dört otuzdan itibaren düşmanla çatışma halinde bulunan Yarbay Mehmet Şefik Bey komutasındaki yirmi yedinci alayın yardımına yetişmiş oldu. yirmi beş Nisan üç Mayıs tarihleri arasında Arıburnu Muhabere'nde ciddi zayiat veren alay savaş ortalığına takviye edildi. Alay savaşın siper harbiye dönüşmesiyle Merkeztepe ve Bomba Sırtı civarlarında konuşlandırıldı ve savaş sonuna kadar bu böyle başarıyla savundu. Peki burada kritik an neydi? Atatürk'ün savaş anılarının yazıldığı bir yerden alındı bu. Bir bölümünü okuyacağım sadece. Conk Bayırı'na gidecektim. Yanımda yaverim Emir zabitim Sertabim ile oralarda tekrar bulunduğumuz Fıkra Cebel Topçu Tabur Kumandanı'nın olduğu evvela atlı olarak yürümeye teşebbüs ettik. Fakat arazi müsait değildi. Hayvanları bıraktık. Yaya olarak Conkbayırı'na vardık. Şimdi burada tesadüf ettiğimiz sahne en enteresan bir sahnedir. Ve vakanın en mühim anı bence budur. Bu esnada Conkbayırı'nın güneyindeki iki yüz altmış bir rakımlı tepeden sahilin gözetleme ve koruması göreviyle orada bulunan bir müfreze efradının Conkbayırı'na doğru koşmakta, kaçmakta olduğunu gördüm. Bizzat bu etrafın önüne çıkarak niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Nerede diye seslendim. İşte diyerek iki yüz altmış bir rakımlı tepeyi gösterdiler. Fil hakika düşmanın bir avcı atlı iki yüz altmış bir rakımlı tepeye yaklaşmış ve Kemali Serbest ile ileriye doğru yürüyordu. Şimdi vaziyeti düşünün. Ben kuvvetlerimi bırakmışım. Etrafta on dakika istirahat etsin diye. Düşman bu tepeye gelmiş. Demek ki düşman bana benim askerlerimden daha yakın. Ve bu düşman benim bulunduğum yere gelse kuvvetlerim pek fena vaziyette düşecekti. O zaman artık biliyordum. Bir mantıklı durum tartışması mıydı yoksa içgüdü müydü bilmiyorum. Kaçan etrafa düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bağırarak bunlara süngü taktırdım. Yere yatırdım. Aynı zamanda Conkbayırı'na doğru ilerlemekte olan piyade alayı ile Cebel bataryasının yetişebilen etraflarına marş marş benim bulunduğum yere gelmeleri için yanımızdaki emir zabitimi geriye saldırdım. Ben etrafta süngü takıp yere yatınca düşman etrafta yere yattı. Kazandığımız an bu andır. Albay Mustafa Kemal. Hani hepimizin o bildiği replik var ya, merminiz yoksa süngünüz var. Ben size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum. Hepimizin bildiği bir replik. Ne kadar zeki, ne kadar akıllı ve ne kadar strateji konusunda deha olduğunun bir örneği. Hücuma gelen askerleri yerde yatmış ve siper almış şekilde karşılıyor. Ve tuzağa düştüğünü sanan askerler ise olduğu yerde kalıyor ve arkadaki birlikler yetişiyor. Savaşta bu şekilde stratejik hamleler ki savaş tarihimize iyi bakın. Bunun gibi birçok stratejik hamle var. İşte o yüzden biz Türklerle savaşmak başka hiç kimseyle savaşmaya benzemez. Son olarak hepimizin bildiğinin aksine elli yedinci Alay tamamen şehit olmamıştır. Bununla ilgili Genelkurmay Askeri Tarih ve Stratejik Etüt Başkanlığı'nın arşiv belgelerine göre veya Çanakkale Savaşı Şehitler Listesi incelendiğinde elli yedinci Alay'ın tüm askerlerin şehit düşmediği görülebiliyor. elli yedinci Alay şehitliği kitabesine göre bu sayı yirmi beşi subay olmak üzere bin sekiz yüz on yedi kişidir.